Merhaba arkadaşlar, bugün size korkunç bir oyunla geldim karşınıza. Her şey çok, çok tatlı değil mi? Ama hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Neyse başlayalım. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi hadi artık açıl. Açıl açıl açıl. Açılsın şöyle be. Şimdi bu bize arkadaşlar diyor ki karanlıkta herkes mutsuzmuş ve onları mutlu etmeye çalışacağız. Aha arkadaşlar az önce bir şey oldu yüzüne, eğer duraklatabilirsiniz. Neyse bakalım arkadaşlar. Tamam neyse geçiyoruz. Yardım edeceğiz onlara, biliyoruz. Geç geç geç, tamam. Lan lan orada arkadaşlar, orada bir şey oldu lan. Lan ne süpürüyorsun lan orayı? Arkadaşlar gördünüz mü az önce? Bunda bir şey var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ilk arkadaşımızla <laughs> başlayalım. Küçücük şey ya. Bücür ne yapıyorsun? Aa, galiba oyuncak tavşanı kaybetmiş ormanda. Ebeveynleriyle gezerken. Olur musun diyor. Tamam ben giderim. Neyse gidelim bari, alalım şunu. Neredesin lan? Heh, burada şimdi lan aldın mı? Neyse arkadaşlar alayım şimdi. Lan. Bir şey oldu sanki. Arkadaşlar. Bir ses geldi de neyse. Heh, tamamdır. Kardeşim sen mutlu oldun, tamamdır. Bari arkadaşlar oyun hakkında bir bilgim de yok. Görev kurulu diyor. Arkadaşlar arkasında bir şey var mıdır? Neyse bir bakalım. Oha! Arkadaşlar burada bir help yazısı var. Aman neyse arkadaşlar, buraya görevleri tamamladıktan sonra gelsem ne olur acaba? Şimdi bu ne? Yardım diyor. Evimi dumanlar kapladı diyor. Bu dumanları salabilir misiniz diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar durun bir. Şimdi şuradan gidelim. <clears throat> Tıklayalım. Arkadaşlar buradaki bir şey diyor. Bu adamın bacası burada. Burada da bir pervane var. Ne amaçla yapıldı bilmiyorum. Yani neden böyle bir pervane yaparsın yani? Arkadaşlar mantıken değil mi? Heh, tamamdır. Bu da durdu. Evet kardeşim geldi. Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Bir şey oldu orada. Lan.
Bu mu yaptı lan? Bu mu yaptı? Yo, bu değil. Arkadaşlar gördünüz mü, az önce birisi geberdi burada. Evet tamam, bu ikisi tamam. Beninin havucu şimdi. Evet, havucunu kaybetmiş bu da. Nasıl kaybettin anlayamıyorum yani. Bir insan havucunu nasıl kaybeder? Neyse, yardım edelim arkadaşlar. Ne bakıyorsun lan? Neyse. Lan bu ne? Lan. Lan bu ne lan? Bu ne lan? Neyse, sorunu çözelim biz de. Al al hadi yine iyisin. Havucunu getirdim. Havucunu getirdim. Tamam abi tamam. Heh, tamam. Sen mutlusun. Şimdi kim olsun? Şimdi şu olsun. Evet, neyini kaybetmiş bu? Labirentte gözlüğünü kaybetmiş. Nasıl kaybettin anlamıyorum ya. Peki o zaman bu evine nasıl geldin? Neyse arkadaşlar. Hadi gelin şunun gözlüğünü bulalım. Neyse arkadaşlar. Şimdi gidelim. Nerede gözlük lan? Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Gözlüğe tıkladığımda hemen bıçağa dönüştü. Kanlı bir bıçağa dönüştü. Aman neyse. Arkadaşlar inşallah jumpscare çıkmaz da diyorum. Bir şey çıkmaz. Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Neyse hemen buradan çıkalım bu lanetli yerden. Bu lanetli labirentten. Al al, gözlüğünü buldum. Al hadi. Sana ne oldu? Bu hasta, evet hastayım diyor. Benim havuçlu keke ihtiyacım var diyor. Tamam abi, havuçlu keke lan. Tamam abi, buluruz havuçlu kek. Neyse gidelim arkadaşlar. Nerede lan havuçlu kekler? Bu arkadaş burada bir tane mutsuz adam var. Onu da mutlu edelim. Lan! Lan! Adam iyi misin? Lan! Adamın kafasına indirdiler vallahi. Neyse. Şuradan gene burada galiba. Bu mu? Yok, bu değil. Ha bu. Arkadaşlar şuradaki listeye bir bakalım. Bütün buradakilerin bütün hepsi şey bedava. Havuçlu kek 1 dolar. Solo Speaker 5 dolar. Bir tane havuç 12.345 bin dolar. Yok artık abi. Yok artık yani.
Ne diyor? 1 dolara havuçlu kek almak ister misin? Al işte lan. Al işte keki. Al işte zehirin dedi arkadaşlar. Sonra değiştirdi, yalan söyledi. Lan ne yalan söylüyorsun lan? İnşallah zehirlenmez. Sen ne yapıyorsun lan? Nasıl tırmandın oraya? Arkadaşlar zehir, al işte zehirin dedi. Abi zehirlenmeyeceksin değil mi? Aa diyor. Hı, tamamdır abi. Ya bakalım. Hı, tamam bu da yedi. Bütün hepsi tamam. Buradakilerin hepsi tamam. Bakalım ne kadar kalmış. Neyse şunu da iyileştirelim abi. Sen nasıl çıktın oraya acaba? <laughs> Merak ediyorum. Yardım diyor. Eğlencesine buraya tırmanmak istiyor arkadaşlar. Tırmanmış. İnemiyor. Sıkışmış buraya. Oğlum nasıl sıkıştın lan? Yeşil yeşil bir şeyler geliyor. Osurdum mu yoksa? Neyse arkadaşlar bulalım. Nerede lan? Hah buradaymış zaten. Alalım bunu da. Evet. Hadi bakayım. Neyse şuraya basayım. Ha, teşekkürler. Şimdi in bakalım. İn bakalım nasıl tırmandın acaba ya? Merak ediyorum ya. Neyse in hadi. İn. Tamamdır. Bu neymiş? Abi yıldızlar bu mutsuz. Evet abi niye mutsuzsun? Evet abi. Neymiş? Hiç kimse ondan bir şey almıyormuş. Galiba. Bana yardım eder misin? 3 tane posteri as ki bütün insanlar bana gelsin. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Sorun yok abi. No problem. Evet burada bir tane var. Başka? Burada bir tane var. Lan. İnşallah arkadaşlar bunun katil olduğunu biliyoruz. İsterseniz videoyu geri sarıp bakabilirsiniz. Bu katil. Zaten bal adım gibi eminim. Katil az önce orayı süpürdü ve dang diye bir ses geldi. Yani silah sesi. Neyse şuraya da yapıştıralım. Tamamdır. İnşallah bunu onun posterini görüp onu öldürmeye gelmez inşallah. Neyse arkadaşlar. Al astım hadi yine iyisin. Odamın üstüne çıkacağım. Neyse. Tamam kardeşim astık. Lan! Lan bu ne lan? Tipini gördük arkadaşlar zaten. Bir, iki saniye, bir saniyeliğine geçti. Evet. Son iki tane bunlar kaldı diye düşünüyorum. Tamam ne diyor? Merhaba.
5 tane havuç varmış. Havuçlarla havuç çorbası yapacakmış. Tamam abi. Tamam. 1 2 başka 2 3 ya da saymama gerek yok. Burada var. 2 tane var zaten. 5 tane havuca ihtiyacım var. Gidelim. Arkadaşlar bir de aşağı niye bakıyorum? Çünkü böyle baktığımda oyun böyle bir kasıyor. Al lan al. Tamam. Teşekkür ediyor. Şimdi pişirecek. Evet abi pişirdin. Lan! Lan çorbanın içine de bir katil koymaz. Dur be. Ya tüh be. Keşke bakılsa ya. Neyse arkadaşlar. Çorbanın içinde katil olduğunu biliyoruz. Evet abi sen ne istiyorsun? Son sana kaldık. Benim bitkilerim büyümüyormuş. Sulama şeyini getirin. Ne diyorlar arkadaşlar? Ben de bilmiyorum ya. Onu da getirecekmişiz işte. Tamam getiririz kardeş, sorun yok. Tamam abi uzun şey biz biliyoruz, biz biliyoruz. Hadi geç geç. Nerede olabilir acaba? Ne yapıyorsun lan? Şşt. Ne bakıyorsun? Öldürmeyeceksin değil mi bunu? Tipsiz. Tipi yok zaten. Neyse gidelim bakalım. Herkes mutlu. Neydi lan? Görevimizi unutmayalım. Aa burada. Alalım şunu da. Parıldayan parıldayan. Getirdim kardeşim, getirdim. Tamam abi hemen. Evet arkadaşlar. Tamam abi tamam tamam. Evet arkadaşlar. Kral tavşan yanına çağırıyor. Ama ben demiştim. Tamam geliyor. Ödülünü vereceğim diyor. Ya da oraya gitmeyeceğim ya. Bana ne ya? Bana ne, bana ne? Ben bir şu tablonun arkasına geçeceğimi söylemiştim. Ne var? Bir şey var mı? Lan! <gasps> Vay! Help yazısının yanında bir tane adam var. Ne yapıyorsun lan? Jerry pst diyor. Bunu hiç kimseye söyleme. Buradan nasıl kaçacağını hiçbir şey göründüğü gibi değil diyor. Buradan kaçmalısın diyor. Söylüyor. Şeydeymiş. Bir tane evin arkasında bir tane galiba hava balonu varmış. Airship hava balonu varmış. Oradan kaç diyordu. Lan arkam. Galiba kralın kamerası görebilirmiş diye bir şey dedi galiba. Neyse arkadaşlar şimdi bir gidelim bari. Ne bakıyorsun lan? Herkes mutlu olduğuna göre.
Evet kralcık, ne istiyorsun bakayım? İyi diyor. Şehri mutlu ettin diyor arkadaşlar. Ancak gitmene izin veremem diyor galiba. Bunu sen de biliyorsun. Onları gördün diyor. Gördün galiba diyor galiba. Sen ne olduğunu biliyorsun diyor. Lan! Arkadaşlar katilleri gördüğümüzü galiba gördü. İyi geceler diyor. Lan! Arkadaşlar tatlı işte burası. Şimdi ne oldu lan? Nerede? Kaç lan? Lan bu ne? Herkes ölmüş lan. Geberdin mi lan? Kaç lan? Buranın arkasında olması lazım. Burada olması lazım. Ha buradaymış. Bin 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 bin, kaç kaç kaç. Nice. İşte kaçarız lan. İstediğin kadar yakala lan. Kaçtım lan, kaçtım kaçtım. Kaçtım lan, hadi ne oldu? Arkadaşlar özür dilerim, oyun çok kasıyor benim telefonda zaten. Anam. Kaçtık. Kaçtık be. Neyse. Evet arkadaşlar, tatlış balonumuzla gidiyoruz. Git bakalım kardeşim. İşte bitti. Hiçbir şey unutmayın. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Oo, kabus görmüşüz. Gibi. Gibi gibisinden. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitiriyorum. Bitirmeden önce oyunun adını söyleyeyim. Adının adı Bunny Tail, yani bu neye Bunny iki tane neyle Bunny Tail yani tale. Bun iki tane ne? Bun neye tale diye bu oyun. Oynamak isteyenler adını verdim zaten. Gidip oynayabiliyorlar. Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.